Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kafan <laughs> gözükmüyor.
Bu ne?
Dur, kafan gözükmedi. Biraz da yukarı çıkardım. İnsandan gözüküyor gerçek.
Oğlum video bozuldu ya. Tam zamanında. Oldu mu?
Ama, ama, ama e, kafan gözükmüyor da yok ağzın gözüküyordu, <laughs> gözün gözükmüyordu. Ben de bir tane yukarı çıkardım oldu.
Demin mi?
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Komek'ten gelen eşyaları inceleyeceğiz. Komek bize resim göndermiş, hamur göndermiş. Bir de Elif Ba kitabı da göndermiş. Çoğu şey herhalde gelmemiş, bilmiyorum.
Bir tane de kuyan.
Şimdi arkadaşlar ben niye aldım? Neyse.
Neyse ama videoyu durdurmamıştım.
Götüreyim. Dur dur. Yanına çek. Evet arkadaşlar.
Aç.
Arkadaşlar şimdi ilk önce sekiz yaş genç Komek eğitim serisi var. Bu, bu yazılanlara geliyor sadece. Komek yazılanlar. Yani bu Komek'in belediyesi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Komek yani Konya Belediyesi.
Sana bir şey söyle.
Ahşap maketim yazıyor. Ahşap maketim var.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Elif Ba kitabım var.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Ee, şey neydi lan? Hani neydi lan?
Neydi?
E, bir tane bir tane bir tane masmavi gerçek bir ku, kuyan ku, ku, kuyan vardı.
Ha doğru, bir video vardı. Onu da göstereyim. Bir de Elif Ba kitabım var. Bu var.
E, abdest ah, ah, almadan ah, al.
Abdest kabına da dokunabiliyorum sadece. Yazıyor ki Elif, Ba, Ta, S, Cim, H, H, Dal, Zel, R, Z, Sin, Şın, Sad, Da, T, Z, Ayn, Gayn, H, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Y. Bunlar var. Bir de Kur'an var. Videoyu durdur. Arkadaşlar bir de benim Kur'an-ı Kerim'im var. İçine açım masmavi. Neyse dokunayım, bir şey olmaz herhalde. Çok güzel ya. Cüz gibi. Dokuz, dokuzuncu cüz yazıyor.
Bunun büyüğü annemde var. Ama bu normal. Büyüklere özel, bu küçüklere özel. Bunlar çok güzel ya.
Ya keşke ben de Kur'an.
Kokusu çok güzel ha.
Keşke ben büyük olsam. Kur'an dersine geçseydim.
Enbiya suresi, Hac suresi, Cuma suresi, Cuma suresi.
Tuvaletim gel geldi.
Ne suresi var? M D, M B suresi.
Tuvaletim geldi.
Dur dur ben bunu bırakayım geliyor.
Tuvaletim geldi ya. Açtım.
Dur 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 dur.
Açtım açtım.
Dur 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 dur. Bir şey yapma yoktu. Dur.
Büyük olanım.
Arkadaşlar bizim bir tane robot şarkımız var. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi iki. Spotify'ınız varsa Spotify'a gelin. YouTube'da da e, şey YouTube'a da bekliyorum. Spotify'a da belki koyabilirim. Koyamazsam videoyu çek, çekip şey yaparım arkadaşlar. Yaparım. Öyle. Videoyu çekerim. Sonra şey yaparım. Ee, atarım YouTube'a. Değil mi?
Evet.
Ee, ilk önce gel gelle başlıyor. Gel gel. Sonra wow'la bitiyor. Bir kısmını anlatayım. Ee, gece var. Ede var. Bir de bir, bir tane daha anlatayım. Gitti var. Bir sürü yazmışım ya. Şimdi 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 diğer eşyamıza geçelim.
Piu.
Arkadaşlar bak böyle yapma. Arkadaşlar bir bu boyalar var. Beyaz, mavi, yeşil, kırmızı, siyah. Böyle. Dur dur. Ve öbürünün, öbürüne geçelim. Arkadaşlar bir tane de sarı varmış. Ee, robot kağıdının altına girmiş. Robot yazan şeyimiz var ya. Şarkımız. Onu o kağıdın altına girmiş, görmemiş. Bir de sarı var. Neyse öbürüne geçelim. Öbür resme.
T.
Arkadaşlar şimdi bu var resim. Biz bugün şurayı çizdik. Kırmızı bölge. Şurası. Bir de şuradaki yeri, burayı, burayı, direksiyonu, ee, şu şunun elbisesine. Bu kızın elbisesi bu bordo yapmışım. Doğru düzgün yapamamışım. Farları da yaptım.
Bunun resmi tamamını yaptım işte. Neyse arkadaşlar. Video bitti. Kanala abone olun ve like atın. Görüşürüz.
Evet. Ben de abone olsanız çok iyi olur yani.
Tamam. Kanalı şuraya koyacağım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.